Fikir Turu'nun altı Ağustos iki bin yirmi dört tarihli Kamala Harris seçilirse nasıl bir dış politika yönetecek başlıklı çevirisini sunuyoruz. Yazanlar Eric Bazel Emil, Joe Gould, Miles J. Herzenhorn ve Phelim Kine. Özetleyerek çeviren Mustafa Alkan. Seslendiren Velican Demirel. A B D'de Kasım ayında yapılacak seçimler öncesi adaylardan Donald Trump'a düzenlenen suikast girişimi onu değil, Joe Biden'ı siyaseten bitirdi. Biden'ın yerine önerdiği başkan yardımcısı Kamala Harris, genelde dış politikada acemi olarak biliniyor ve nasıl bir dış siyaset izleyeceği merak ediliyor. Politico ve National yazarları, Harris'in senatör ve başkan yardımcısıyken açıklamaları ve tutumlarını derleyerek, Harris'in Türkiye dahil çeşitli konulardaki dış politika tutumuna dair izleri takip etti. İki yazıdan öne çıkan bölümleri aktarıyoruz. Kasım ayında başkan seçilmesi halinde başkan yardımcısı Kamala Harris, senatör olarak görev yaptığı ve başkan yardımcısı olduğu dönemle tanımlanan bir dış politika siciliyle göreve başlayacak. Harris çoğu alanda Başkan Joe Biden'ın dış politika hedeflerinin çoğunu devam ettirecektir. Harris yönetimi muhtemelen Ukrayna'nın savaş çabalarına güçlü bir destek sunacak ve Çin'in jeopolitik yükselişi karşısında Asya ve Pasifik'teki ittifakları derinleştirme girişimlerini sürdürecektir. Ayrıca A B D'nin İsrail'e ve Orta Doğu'daki diğer müttefiklerine güçlü destek vermeyi sürdürmesi de muhtemel. Ancak İsrail'in Hamas'a karşı yürüttüğü savaşla ilgili olarak Harris, Filistinlilerin kötü durumuna daha sempatik yaklaşıyor ki bu da Arap-Amerikalı seçmenleri ve Biden'ın İsrail'in Gazze'deki savaş çabalarına verdiği destekten rahatsız olan diğerlerini yatıştırabilecek bir duruş. Senatörken nasıl bir duruş sergilemişti? Senatör olarak Harris, A B D'nin Orta Doğu'daki askeri varlığı konusunda Biden'dan daha yumuşak bir duruş sergiledi. Ancak Suudi Arabistan, Hindistan ve Türkiye'ye karşı sert tutumu, Orta Doğu ve Asya'daki müttefikleriyle olan ilişkilerini de zorlaştırabilir. Harris, senatör olmadan önce kariyerinin büyük bir bölümünü hukukçu olarak geçirdi. Başkan yardımcılığına nispeten az dış politika deneyimiyle geldi ve bu da onu danışmanlarına bağımlı kıldı. Bununla birlikte senatör ve başkan yardımcısı olarak sicili, Harris yönetiminin en önemli jeopolitik zorluklara nasıl farklı yaklaşabileceğine ve yakın çevresinin onun eksikliklerini nasıl tamamlamaya çalışacağına dair bir pencere sunuyor. Harris, dünya toplantılarında başkanın vekili olarak devreye girdi. Biden'ın yerine iki bin yirmi üç ASEAN zirvesine katıldı. Avrupalı müttefikler için daha da önemlisi, Harris iki bin yirmi ikide yıllık Münih Güvenlik Konferansı'nda Biden'a vekalet etti ve Rusya işgal etmeye hazırlanırken Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'ye destek verdi. Aynı desteği iki bin yirmi üçte Zelenski savaş alanında savaşırken tekrarladı. İşte Harris'in dış politikası hakkında bilmemiz gerekenler.
Senatör olarak geçirdiği dönem. Senato'da geçirdiği dört yıl boyunca Senato İstihbarat ve İç Güvenlik Komitelerin üyesi olan Harris, bu hassas komitelerin çalışmalarına yaklaşımıyla takdir topladı. Harris ayrıca senatör olarak iki bin on yedi ve iki bin on sekiz yıllarında Afganistan, Irak, Ürdün ve İsrail'i ziyaret ederek çok sayıda uluslararası geziye katıldı. Üst düzey danışmanları. Başkan yardımcısı olarak Harris'in ulusal güvenlik danışmanı, Obama ve Clinton yönetimlerinde görev yapmış olan Philip Gordon'dur. Gordon aslen Harris'in ulusal güvenlik danışman yardımcısıydı ve Clinton Ulusal Güvenlik Konseyi mezunlarından Nancy McEldowney'nin yerini aldı. Avrupa uzmanı olan Gordon aynı zamanda geniş bir Orta Doğu deneyimine de sahip. Harris'in Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı Rebecca Lisner, Ulusal Güvenlik Konseyi'nde eski bir planlama yetkilisi ve yönetimin ulusal güvenlik stratejisinin oluşturulmasını denetledi. Trump ve aday adayı Senatör J D Vance'in aksine Harris'in üst düzey ulusal güvenlik çalışanları gelenekçi ve uluslararasıcı. Rusya ve Ukrayna. Biden gibi Harris de Ukrayna'ya Rusya'ya karşı savunmasında güçlü bir destek verdi ve bu politikayı büyük ölçüde sürdürmesi bekleniyor. Haziran ayında Harris, Zelenski ile altıncı görüşmesini yaptığı Ukrayna'da barış zirvesinde A B D'yi temsil etti. Harris, Kiev'i destekleme konusunda transatlantik işbirliğine güçlü destek verdiğini dile getirdi. Harris bu yıl N B C News'e verdiği bir mülakatta Ukrayna'nın savaş sürerken Washington'ın desteğine güvenmeye devam edebileceğini söyledi. Harris, Ukrayna'nın desteğimize ihtiyacı var, dedi ve biz de bunu vermeliyiz. Harris aynı zamanda Vladimir Putin'i de sert bir şekilde eleştirerek Rus muhalefet lideri Alexei Navalny'nin ölümünden Putin'i sorumlu tuttu. Rusya'nın Ukraynalı sivillere yönelik saldırılarını insanlığa karşı işlenen suçlar olarak eleştirdi ve Moskova'daki yetkilileri sorumlu tutma sözü verdi. Harris son olarak Trump'ı seçim kampanyası sırasında A B D'yi NATO'dan çıkaracağına dair daha önce yaptığı açıklamalar nedeniyle eleştirdi. Harris on bir Temmuz'da Kuzey Carolina'da düzenlenen bir kampanya etkinliğinde Donald Trump Putin'i kucakladı dedi. Bu sadece bugün olmuyor. Trump, NATO'yu terk etmekle tehdit edip Putin'i müttefiklerimizi işgal etmeye teşvik ettikçe bu gerçekleşiyor. Orta Doğu. Harris, Demokrat Parti'nin İsrail'e güçlü destek veren tutumuyla aynı çizgide ve muhtemelen olmaya da devam edecek. Ancak Filistinlilerin içinde bulunduğu kötü duruma ve insan haklarına da odaklanmış görünüyor. Chatham House Orta Doğu ve Kuzey Afrika Programı Direktörü Senan Vekil, The National'da yaptığı açıklamada A B D'nin İsrail'e verdiği kararlı desteği sürdürecek ancak Filistin konusunda daha sempatik olabilir, dedi.
Eşi Douglas Harris, bir Yahudi olan ve Amerikalı Yahudi toplumunun çeşitli toplantılarında görünen Kamala Harris, İsrail'in kendini savunma hakkı olduğunu ve A B D'nin güvenlik yardımının devam etmesi gerektiğini vurguluyor. Ayrıca Gazze'deki militan gruplar tarafından tutulan rehinelerin serbest bırakılması çağrısında da bulunmuştu. Buna karşılık Harris, iki devletli çözümü desteklemiş, ilhaka karşı çıkmış ve Batı Şeria'daki yerleşimci şiddetini kınamıştı. Harris senatörlüğü sırasında İsrail ile Orta Doğu'nun Arap ülkeleriyle yumuşama sürecini başlatan Abraham Anlaşmalarını da destekledi. Başkan yardımcısı olarak Harris, İsrail'in Hamas'a karşı savaşında sivil ölü sayısı arttıkça Biden yönetiminin İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya karşı daha güçlü bir duruş sergilemesi gerektiğini açıkça ifade etti. Harris, Mart ayında acil bir geçici ateşkes çağrısında bulunan yönetimdeki ilk yüksek profilli liderlerden biri olarak ortaya çıktı. O dönemde İsrail'in Gazze şeridine yardım akışına yönelik tutumunu üst düzey bir lider tarafından en sert şekilde eleştiren Harris, çatışmayı masum siviller için bir insani felaket olarak tanımladı. Harris, devlet başkanı Beşar Esad'ın bir destekçisi değil ve onu defalarca savaş suçlusu olarak nitelemişti. Ama iki bin on dokuz yılında Suriye lideriyle görüştü ve bu nedenle şiddetle eleştirildi. Harris, Türkiye'nin Suriye'nin Kürt bölgelerine harekat başlatmasından hemen önce iki bin on dokuz yılında Amerikan askerlerini Suriye'nin kuzeydoğusundan çekmesi nedeniyle Trump'ı kınamıştı. Harris bunun IŞİD'e karşı A B D liderliğindeki mücadeleye destek veren Kürt güçlerine destek verilmediğini gösterdiğini söyledi. Harris, Tahran'ın nükleer programını dizginlemek için iki bin on beş yılında İran'la imzalanan kapsamlı ortak eylem planı anlaşmasını destekledi. Ocak iki bin yirmide İranlı üst düzey general Kasım Süleymani'ye yönelik askeri saldırıyı kınadı ve İranlı liderlere ve hedeflere yönelik askeri eylemlere son verilmesi yönündeki ama başarısız olan yasa taslağını destekledi. Harris ayrıca Mahsa Amini'nin ahlak polisi tarafından gözaltında öldürülmesinin ardından iki bin yirmi ikideki hükümet karşı hareket de dahil olmak üzere İran'ın protestoları şiddetle bastırarak insan haklarını ihlal etmesini de defalarca eleştirdi. O dönemde Harris, İran'daki herkes ifade ve toplanma özgürlüğü hakkına sahip olmalıdır ve İran sadece temel özgürlüklerini kullandıkları için kendi vatandaşlarına karşı şiddet kullanımına son vermelidir, demişti. Harris, Suudi Arabistan konusundaysa Yemen İç Savaşı'ndaki rolü ve Suudi gazeteci ve Washington Post köşe yazarı Cemal Kaşıkçı'nın öldürülmesi nedeniyle Riyad'a silah satışını ve askeri yardımı kısıtlayan yasayı destekledi. Harris ayrıca NATO üyesi Türkiye ile Ermenistan arasında bir asırdır gerginlik kaynağı olan Ermeni soykırımının anılmasına yönelik yasayı da destekledi.
Asya. Harris başkan seçilirse muhtemelen Biden yönetiminin Çin'e yönelik sert politikasını sürdürecektir. Senatörken Trump'ın Pekin'e yaklaşımını eleştirmiş, iki bin yirmideki başkan yardımcılığı münazarasında başkan yardımcısı Mike Pence'e Trump'ın ticaret savaşını kaybettiğini ve gümrük tarifelerinin A B D-Çin ilişkilerini yeniden dengelemeden Amerikan ekonomisine zarar verdiğini söylemişti. Ancak diğer yönetim yetkilileri gibi Harris de, Batı ekonomilerinin Çin'e olan bağımlılığını azaltmayı teşvik eden bir politika olan Pekin'e karşı riskten arınmayı savundu. Harris geçen yıl C B S'e verdiği bir mülakatta, "Bu çekilmekle ilgili değil ama Amerikan çıkarlarını koruduğumuzdan ve başkalarının kurallarına uymak yerine yolun kuralları açısından lider olduğumuzdan emin olmakla ilgili" dedi. Bir Harris yönetimi, özellikle Çin'in artan askeri tehditlerinin ardından kendi kendini yöneten adaya gayri resmi desteğini muhtemelen sürdürecektir. Eylül iki bin yirmi ikide uzun süredir devam eden politikamızla tutarlı olarak Tayvan'ın kendini savunmasını desteklemeye devam edeceğiz, dedi. Harris, Trump'ın Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'a yönelik cazibe saldırısına karşı çıktı ve Trump yönetimini Pyongyang'ın nükleer tehditlerini dizginlemek için yeterince çaba göstermemekle eleştirdi. Annesi Hintli olan Harris, senatör olarak Hindistan hükümetini de düzenli olarak eleştirdi ve Keşmir diasporası üyeleriyle bir araya geldi. Harris'le Narendra Modi hükümeti arasındaki bağlar, Modi'nin iki bin yirmi üçte Washington'a yapacağı bir devlet ziyareti sırasında Harris'i övmesiyle yumuşamış görünüyor. Politico ve The National'da yayımlanan ve özetlenerek Türkçe'ye aktarılan yazıların orijinal metnine fikir turu nokta com'daki linkten ulaşabilirsiniz.